Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda İsrail'in sonunu getirecek olan önemli şeylerden bahsedeceğiz. Kuran-ı Kerim ve hadis-i şerifler ışığında bu konunun bütün derinliklerine inmeye çalışacağız. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. İsrail amansız bir tutkuyla kendisine vaat edilen feci akıbete doğru hızla yuvarlanıyor. Demek ki yazgı böyle bir şey. Vakti gelince kendi ayaklarınla ölüm vadisine koşuyorsun. Zaten ilahi bir yasadır. Bir kavim helak edilmeyi hak ettiğinde Allah mücrimlerden ve fasık sefihlerden basiretsiz idareciler verir. O idareciler onları yavaş yavaş helake sürükler. Biz bir memleketi helak etmek istediğimizde onun refah içinde yaşayan şımarık elebaşlarına itaati emrederiz de onlar orada kötülük işlerler. Böylece o memleket hakkındaki hükmümüz gerçekleşir de oranın altını üstüne getiririz. İsra suresi on altıncı ayet-i kerimede. Rabbimiz bu şekilde buyurmuş. Şimdi İsrail'e baktığımızda e, bolluk, refah seviyesi gerçekten e, üst düzey ve bunun yanı sıra şımarıklık had safhada, kendilerini bütün insanlardan, bütün insanoğlundan daha üst seviyede görme, daha yukarıda görme duygusu had safhada. Bu da onların sonunu getirecek olan çok büyük bir felaket ama farkında değiller. Maalesef çok geniş dünyevi imkanlara ve teknolojik bir üstünlüğe sahip olmalarından dolayı İsrailoğulları aşırı derecede şımarmış durumdalar. Gerçekten aşırı derecede şımarıklar. Daha doğrusu onlar adına hareket eden Siyonistler. Kimsenin gücü kendilerine yetmez sanıyorlar ve sanıyorlar ki kendilerini denizden geçiren Rableri hala onlarla beraberdir. Oysa o gün onlar mazlum bir halk idiler. Bugün ise İsrail, Firavunlar Mısır'ı, Filistinliler ise o yurdun mazlum İsrailoğulları olmuşlar. Filistinlileri selamet sahiline çıkaracak deniz yarılmasının gerçekleşmesi de an meselesidir. Peki bu bugün nasıl olacak arkadaşlar diye soracak olursak eğer, öncelikle Müslümanların kıyam etmesi, ayağa kalkmasıyla olacak olan bir iş ve sonrasında Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla gerçekleşmesi mümkün olabilecek bir durum. Çünkü Müslümanların haline baktığımızda adeta oraya müdahale etmeye korkuyorlar. Tabii onların da e, farklı düşünceleri olabilir. Şimdi kendi halklarını düşünmek zorunda. Yani devlet başkanı olup da halkı yönetmek, halkı idare etmek çok zor bir durum arkadaşlar. E, oraya hücum etseler bu sefer halkın içinde halkın yarısı diyecek ki sen kendi halkını düşün. Sana ne başka devletlerden, sana ne başka milletlerden, ne işin var senin orada diyecekler. Baskı altında kalacak. Bugün hangi devlete giderseniz gidin, hangi Müslüman ülkesine giderseniz gidin, ülkenin yarısı farklı düşünüyor, diğer yarısı farklı düşünüyor. O yüzden kendi ülkesini riske atmak istemeyen liderler var. Şimdi belki biz oturduğumuz yerden eleştiriyoruz ama bugün biz orada olsak bizler de belki aynı şeyi yapacağız. Aslında gözünü karartıp her şeyi göze alıp oraya gidilse belki de Allah-u Teala'nın yardımı bambaşka bir şekilde olacak. Bunun çok farklı yansımalarını göreceğiz belki de ama işte insanoğlu e, şu an bu zor süreçte her şeyi göze alamayabiliyor demek ki. Onlar da tıpkı huyunu kaptıkları ve suyuna gittikleri Firavun, zaten Firavun güç ve kudret sahibi olmak demektir ki bugün İsrail dünyanın bir numaralı güç ve kudrete sahip ülkesidir ya da ülkelerinden biridir ve ordusu gibi ilahi hışma doğru sürüklenip gidiyorlar. Onları bekleyen akıbet Tevrat'ın da belirttiği gibi topyekün bir imhadır. Gargat ağacı ki mağaralarının yani yerin altına saklanmış gizli ve acayip güçler demektir. Bir tür manyetik yelektir ki giyene kurşun isabet etmiyor ve onu dijital taramalardan ve gözlerden saklıyor. Bugün o bile İsrailoğullarını kurtaramayacaktır. Koştukları akıbet nasıl bir akıbet? Şimdi gelin Tevrat'tan dinleyelim. Yehuda'da yani Tel Aviv bildirin ve Yeruşalim'de, Kudüs'te işittirin ve deyin. Memlekette boru çalın, yüksek sesle bağırın ve deyin. Toplanın da duvarlı şehirlere girelim. Siyon'a doğru bayrak kaldırın, kaçıp sığının, durmayın. Çünkü ben şimalden, kuzeyden üzerinize büyük bela ve kırgın katliam getireceğim. İşte aslan sık ormanından çıktı ve milletleri helak eden cengaver yola düştü. Şehirlerin harap olsun ve onlarda oturan kalmasın diye senin diyarını viran etmek için yerinden çıktı.
Arkadaşlar bu Tevrat'ta geçiyor. Bakın bunu bütün İsrailoğulları, bütün Yahudiler çok iyi bir şekilde biliyorlar. Ve kuzeyden gelecek olan cengaver, kuzeyden gelecek olan cengaver kimdir? Ee, onu bir düşünün. Yani İsrail'in kuzeyinde hangi ülke var? Onu bir düşünün arkadaşlar. Ve o ülkeden gelecek olan cengaver kimdir? Bunları da bir düşünelim. İlerleyen zamanda bunlarla ilgili açıklama da yapacağız. Şimdi de şu hadisi şerife bakalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler buyurmuş? Öyle ki Yahudiler taşların ve ağaçların arkasına saklanacak ama ağaç ve taş dile gelerek "Ya Müslim, ey Allah Celle Celaluhu'nun kulu, gel bak benim arkamda Yahudi var, buraya gizlendi, benim arkamda, gel onu cezalandır" diyecek. Sadece gargat ağacı bunu söylemeyecek. Çünkü o Yahudi ağacıdır buyruluyor. Bundan dolayıdır ki Yahudiler gargat ağacını dikme işlemlerini, gargat ağacının fidanlarını dikme işlemlerini son yıllarda hızlı bir şekilde arttırmışlar. Boş buldukları her yere gargat ağacı dikiyorlar arkadaşlar. İşte hiçbir ikazı dinlemeyen, dünyayı takmayan İsrail'in akıbeti bu olacak. Peki bu akıbetin başlarına geleceğini kabul etsek bile bunun şimdi olacağının garantisi ne? Tevrat'ın şifresindeki açılımlar bize şunu söylüyor. İsrailoğullarının kıyamet kopmadan önce kendilerine son defa verilen iktidarı, devlet olma şansını kötüye kullanacakları, bölgede fesat ve bozgunculuk çıkaracakları, sonuçta da tüm insanlığın onayı ile kozmik bir imhaya uğratılacakları haber veriliyor. Adeta insanlığın beşerin bünyesini sarmış kanserli hücrelerin temizlenmesi gibi insanlık vücudunun bu habis hücrelerden temizleneceği haber veriliyor. Bu hem Tevrat hem Kuran-ı Kerim hem de hadis-i şeriflerde onlarca bilgiyle aktarılmış. Onun ne zaman olacağını ise Tevrat'ın şifresi belirliyor. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ahiret vaadi geldiğinde اِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, İsrailoğullarının bir kere daha Nebukadnezar dönemindeki gibi topyekün bir katliama uğrayacaklarını İsra suresinde net ve açık bir şekilde haber veriyor. Tabii ki burada asıl mesele ahiretin vaadi tabirinin bir tarihle ilintilendirilmesidir. Yani onun bu dönemde ve bu zamanda olup olmadığını nereden bileceğiz? Bu noktada da Tevrat'ın Şifresi adlı kitaptan net işaretler bulabiliyoruz. Tevrat'ın şifrelerini çözmek için iki Rus matematik profesörü tarafından yapılmış bir hesaplama programına günlerin sonu ifadesi verildiğinde Armageddon yani insanlığın son büyük savaşı kelimesi verildiğinde iki bin, nihayet Kudüs eksenli atomik savaş ifadesi verildiğinde ise beş bin yedi yüz altmış altı yani iki binli yıllar tarihine denk gelen rakamlar çıkmaktadır. iki binli yılların ilk çeyreği ve ilk çeyreği ile yarısı arasında olacak zamana denk gelmekte. İsrail'i helak edecek hadiselerin başlangıcı olarak bu süreç aslında bin dokuz yüz doksan altı yılında başladı. Çünkü onlar bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren özellikle bulundukları bölgede Orta Doğu'da büyük fesat ve bozgunculuk çıkarmaya başladılar. Sonra bu sürecin iki bin altıya kadar değişik süreçlerde tırmanarak devam edeceğini ve iki bin on iki yılı itibariyle de düğmeye basılacağı zaman olarak ortaya çıkmakta. Yani iki bin on ikiden sonra onların helak olma süreci aslında düğmeye basılmış arkadaşlar. Belki de artık son noktaya gelindi. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Esasında bu akıbeti onlar bizden daha iyi biliyorlar. O yüzden de o büyük hadisenin öncesindeki olayların dizilişine müdahale ederek sonucu kendi lehlerine çevirmeye çalışıyorlar. O büyük imha hareketi üç sembolik şahsın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yani Müslüman Araplar, Musa aleyhisselam yani Yahudiler, Nuh'un çocukları yani Türkler kavgası gibi aktarılmış. Evet arkadaşlar, süreç bu şekilde devam ediyor. Ee, az önce de sizlere aktarmış olduğum bilgiler çok önemli alimlerin açıklamaları. Ee, bu içinde bulunduğumuz süreç belki de artık sona geldiklerini haber veriyor olabilir. En doğrusunu Allah biliyor tabii ki. Ama her şey ortada. Artık mazlumların yüreği dayanamaz hale geldi. Hepimizin yüreği dayanamaz hale geldi. Ama elimizden bir şey de gelmiyor arkadaşlar. Sadece dua ediyoruz. Rabbim oradaki kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Gerçekten çok zor bir süreç yaşıyorlar. Ve bu süreç iki bin altı yılından itibaren hemen hemen her sene ortaya çıkıyor. Ramazan ayında Mescid-i Aksa büyük saldırılara uğruyor. Orada namaz kılan insanlar büyük saldırılara uğruyorlar. Artık bunların bir sona ermesi gerekiyor. Rabbim bir an önce İslam alemini birleştirsin ve dimdik ayakta Siyonistlerin karşısına çıkarsın. Amin. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de konuyla ilgili düşünceleriniz ve fikirleriniz varsa videonun yorum kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Daha fazla kardeşimize ulaşsın. Ve bu videoyu bütün dostlarınıza gönderin. Onlar da bilgi sahibi olsunlar bu konularla ilgili. Bizler dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Artık gerisi sizde. İnşallah siz de bütün dostlarınıza gönderin. Onlar da izlesinler. Onlar da paylaşsınlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Geceniz mübarek olsun. Bol bol Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimize dua edin inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.